Selam dostlar. Bob Loukas adındaki analizci bir teori ortaya attı. Bu analizci kimdir? Öncelikle onu açıklayayım. İlk 4 yıllık döngülerden bahseden, ilk bu teoriyi ortaya atan, sanırım 2013-2014 yılında ortaya atmıştı. Yani ilk 4 yıllık döngüyü tahmin eden analizci yeni bir video yayınladı pazar günü. Videoda bahsettiği konuları ben grafik üzerinde sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi bu analizci diyor ki aslında Bitcoin'in şimdiye kadar dönmesi lazımdı. Yani bir düzeltme yapması lazımdı. %40, %30 kadar. Biz de bütün videolarımızda bahsediyoruz. Yani benim beklediğim o da bekliyordu. Yani şuraya değdikten sonra 38 bine bir düzeltme gelmişti ya, o düzeltmenin biraz daha derin bir %10, %15 daha aşağı gidip bir 32 binler değmesi gerekiyordu ve değmedi. Yani bu diğer boğalara 2016-2020 boğa girişlerine özellikle zamansal olarak baktığımızda ters bir durum. Böyle bir terslik olunca da bu adam eğer boğaya erken girersek ne olur onu anlatmaya çalışmış. Öyle bir teorisi var. Normalde boğa bitişini 2025'in 3. ve 4. çeyreğinde bekliyor. Döngüye göre konuşuyor tabii adam. Bizim beklediğimizde o seviyeler normalde. Ama demiş ki 2024'te ATH gelirse şu an döngü bozuldu. Yaklaşık 48-49 binden dönmesi gerekirken 52 bin, 53 bine dayanan bir seviye gördük. Yani yaklaşık %10, %12 kadar bir fazla yükseliş var. Bu da ister istemez döngü bozuldu mu sorularını akla getiriyor. Ben genelde analizlerimde anlık trend ve formasyon takibi yaparken sık sık geçmişe de göz atar. Onların analizini de yaparım. Bildiğiniz gibi onlarla kıyaslama yaparım. Şimdi Bob Loukas denen arkadaş ne demiş? 2024'te yeni ATH gelirse demiş 100-120 bin arasından döneriz demiş. Yani kastettiği şu. Eğer yükseliş devam ederse, yeni ATH gelirse hemen fırçamızı alalım. Erken bir ATH gelirse şuraya dönüp çok uzun sürecek, yaklaşık 2028'e kadar sürecek bir ayı sezonuna gireriz demiş. Yani şu seviyeden 130 bin gösteriyor benim grafiğim. O da 100-120 seviyelerinden demiş. Bir geri dönüş olur ve çok uzun sürecek bir ayı sezonuna gireriz. Ve maalesef boğa sezonu beklediğimizden çok daha az verimli geçer. Yani şu durumda, bu durumda bir düzeltme gelmesi en sağlıklı. Şurada bir trendimiz vardı. Bu trendin aşağısına değip akabinde halving'e kadar hafif yükselip yataya bağlayıp ve 2025 yılında yeni ATH'ını yapması çok daha mantıklı olacaktır. Yani yaklaşık şuralarda 2023, 2024 son çeyrek, 2025 ilk çeyrekte eğer ATH'ını yaparsa 200 bin, 200 bin üstüne atan bir grafik görebiliriz. Ama döngü bozulur. Yani 2024 içinde bir ATH yapmaya kalkarsa maalesef 100-130 binlerden döneriz demek istemiş. Adamın yaptığı analiz de birebir bizim grafikle uyuyor, tutarlı. Tabi adam bunları aylık olarak söylemiş. Biz rakamsal olarak, fiyat olarak söylüyoruz. Yani şu anda bu trendin içinde devam edip bir alta temas görüp akabinde tekrar halving'e kadar yükselip yatay gitmesini bekliyoruz. Benim beklentim o yönde daha doğrusu. Daha önceki videolarımda yaptım açıklama. Ama bayağıdır yatay giden bir piyasa var. Genelde yorumlara baktığım zaman 60 bine bir yükseliş bekleniyor. Yani altcoin'ler zaten şu anda berbat durumda. Alanların çoğu zararda, içeride çok varyansınlar duyuyoruz. Ben duyuyorum yani kendi çevremde olsun, yorumlarda olsun. Her zaman elinizde nakit bulunsun. Eğer dediğim gibi her zaman söylüyorum, aylık toplayanlar için de mükemmel bir fırsat olacak önümüzdeki 5-6 ay diye düşünüyorum. Eğer yükselmezse ki ben bu durumda yükselmesini istemem. Sağlıklı bir boğa geçirelim. Çok daha fazla verim alalım. 4 saatlikte böyle bir oluşum görüyoruz. 50.600 ile 52.800 arası sıkışan bir grafik var. 50.600 son kale. 50.600 aşağısı gerçekten sıkıntı olur. İlk hedefi 48.000, akabinde 42.000'de sağlam destekler var. Ama ben bunların hepsini kırılıp tekrar bir 35.000 34.000 seviyesini göreceğini bekliyorum, düşünüyorum. Özellikle margin pozisyonda olan arkadaşlar için çok çok dikkat etsin. 50.600 seviyesi mutlak longlar için stop pozisyonu olabilir. 50.600'den bir long denenebilir kısa vade. 50.400 stoplu ya da 50.500 stoplu. Elinizde nakdiniz olsun. Yani verebileceğim en güzel tavsiye bu. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.